SDÜ Genç Mikrofon 4. Sezon 1. Bölümden herkese merhaba. Bugün Fen Bilimleri Enstitüsü Müdürü Şule Uğur hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizlerin de merak ettiği yüksek lisans hakkındaki soruları elimizden geldiğince cevaplayacağız. Lisans, yüksek lisans, doktora nedir?
Lisans, üniversitelerin 4 yıllık programlarından mezun olduğumuz zaman bizim aldığımız bir derecedir. Lisans mezunları bir bilim alanında uzman diploması alırlar. Lisans diplomasından sonra öğrencilerimiz eğer eğitim hayatlarına devam etmek isterlerse lisansüstü eğitime devam edebilirler. Bunun ilk aşaması yüksek lisanstır. Yüksek lisansta amaç hem kendi uzmanlık alanında hem de farklı branşlarda öğrencilerin kendilerini geliştirmek amacıyla yaptıkları eğitim sistemimizdir. Yüksek lisansını tamamlayan öğrencilerimiz ardından doktora eğitimlerine de devam edebilirler. Doktora eğitimi biraz daha özel bir eğitim. Genellikle akademik kariyer adına yapılan ve üniversitelerde doktor ünvanı alarak mezun olduğumuz eğitim dalıdır.
Neden yüksek lisans yapılır?
Neden yüksek lisans yapılır? Aslında şu anda hayatımızın olmazsa olmazlarından biri haline geldi. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında eğitim kurumlarına baktığımız zaman artık lisans diploması sadece kendi başına yeterli olmayacak durumda. Bunun temelde iki tane hedefi var aslında. Bir profesyonel hayat için, bir de akademik kariyer için. Profesyonel hayat açısından bakacak olursak özel sektörde, farklı kuruluşlarda çalışmak isteyen öğrencilerimiz kendi aldıkları lisans alanı veya farklı bir alanda daha derinlemesine bilgi sahibi olmak, pratik ve teorik bilgileri daha iyi özümsemek adına yüksek lisans yapmayı tercih edebiliyorlar. İstatistiklere baktığımızda da yüksek lisans diplomasına sahip olan öğrencilerimizin, mezunlarımızın çok daha yüksek maaşlarla, çok daha iyi derecelerde iş bulabilme imkanlarına sahip olduklarını görebiliyoruz. Akademik kariyer açısından baktığımız zaman ise bir öğrenci akademik kariyer yapmak istiyorsa yüksek lisans olmazsa olmazımız. Zaten eğitimde yüksek lisans hayatıyla başlamak durumunda. Bu iki temel hedefi söyleyebiliriz öğrencilerimiz için.
Yüksek lisansla master aynı şey midir?
Evet, İngilizce'de yüksek lisans yerine master terimi geçiyor. Tabii biz bazı terimleri kendi dilimizde geçirirken aynı şekilde kullanabiliyoruz. Yüksek lisans ve master aynıdır.
Yüksek lisansa nasıl başvurulur? Başvuru şartları nedir?
Yüksek lisansa başvuru yapılabilmesi için tabii ki üniversitelerin ilgili alandaki enstitülerinin belirli ilanları çıkması gerekir. Bu anlamda yüksek lisans için ilanlar hem güz hem de bahar döneminde ayrı ayrı verilebiliyor. Burada olmazsa olmaz şartımız iyi bir lisans diplomasında iyi bir transkript ve mezuniyet notu ortalaması olması lazım. Bunun yanında mutlaka bizim Yükseköğretim Kurumu'nun yapmış olduğu ALES diye tabir ettiğimiz sınava girilmiş ve bundan her üniversitenin kendine göre belirli sınırları var ama en az 55 puan alınmış olması gerekiyor. Bunların yanında tabii üniversiteler belirli şartlar belirleyebiliyorlar senatolarınca. Bizim üniversitemiz adına konuşacak olursak bizde mutlaka bir mülakat veya bilim sınavı gerçekleştiriliyor. Bunun yanında yabancı dil sınavına girmiş olma şartımız var. Bunların belirli yüzdeleri de oranları alınarak başarı sıralaması yapılıyor.
Bu şartları sağlayan her öğrencimiz yüksek lisansa başvurabilir.
ALES'te hangi alana bakılıyor? Sınav sonucu geçerlilik süresi ne kadar? Son aldığımız puan mı yoksa en yüksek puan mı kullanılıyor?
ALES'te sınava girdiğiniz zaman size sonuç olarak 3 tane farklı puan türünde değerlendirme geliyor. Eşit ağırlıklı, sayısal ve sözel olarak. Burada sizin başvuracağınız alandaki başvuru şartlarında belirtilen puan türünü esas almamız gerekiyor. Bu bazı ana bilim dallarında veya bazı programlarda üniversitelerden üniversiteye değişebiliyor. Mesela bir analitik kimya ana bilim dalında yüksek lisans için bazı üniversiteler eşit ağırlıklı puan türünü kabul ederken bazı üniversiteler direkt sayısal puanı kabul edebiliyor. Bunu anlamda başvuracağımız üniversitenin başvuru şartlarına bakmamız lazım. Geçerlilik süresi sizin puanınızın açıklandığı andan itibaren 5 yıl süresince geçerli. Ama bu süre zarfında siz sayısız sınava girebilirsiniz. Çünkü ALES şu anda bir yıl içerisinde 3 defa gerçekleştiriliyor. Bunların içerisinden de en yüksek puanınız hangisi ise onu kullanabilirsiniz.
İstediğimiz alandan başvuru yapabilir miyiz?
Temeldeki hedef zaten öğrencilerin ya da bu konuda hani uzmanlaşmak istediğimiz alanda lisansüstü eğitim almak. Buna şöyle bir örnek verebiliriz. MBA diye bir tabirimiz var biliyorsunuz. Mühendislik eğitimini alan genellikle öğrenciler özel sektörde çalışırken mühendisliği tabiri caizse atölyede ya da işletme içerisinde değil de yönetici vasfıyla yapmak istedikleri zaman işte işletme yüksek lisansı yapabiliyorlar. Buradaki tabii ki temel şart başvuru koşullarında belirtilen alanda mezuniyet şartına sahip olmak. Yani mühendislik mezunu İktisat Fakültesinde veya Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde bir alanda da yüksek lisans yapabilir. Ama bu tamamıyla üniversitenin o alanda çıkmış olduğu ilan şartları ile ilgili.
Yabancı dil bilmemiz bu sürece başlarken ve devamında nasıl bir rol oynar?
Yani biz atasözümüz var, bir lisan, bir insan, iki lisan, iki insan diye tabir ederiz biliyorsunuz. Yabancı dil şu anda hayatımızın olmazsa olmazı. Globalleşen bir ülkede, dünyada yaşıyoruz. Bu anlamda baktığımızda lisans seviyesindeki öğrencilerimizin de mutlaka bir yabancı dil bilmesi gerekir. Ama akademik hayat açısından baktığımızda, lisansüstü eğitim seviyesi açısından baktığımızda hem üniversitelerin başvuru şartlarında yabancı dil sınavına girmiş olma şartı artık hepsinde var. Hem de sizin lisansüstü seviyede bir tez yürütebilmeniz, dersleri, lisansüstü seviyedeki dersleri anlayabilmeniz, yurt dışında farklı üniversitelerde yapılan çalışmaları okuyup özümseyip anlayabilmeniz adına mutlaka bir yabancı dil bilmeniz ve bunu sadece anlayabilecek seviyede değil, yeri geldi mi kendi yaptığınız tez çalışmanızı literatüre katkı olarak sunacağınız zaman yazabilmek adına da yazabilmeniz gerekiyor. Bu anlamda lisansüstü eğitimde yabancı dil artık olmazsa olmazlarımızdan.
Yüksek lisans süreci ne kadar sürüyor?
Yüksek lisans için bizim süremiz normalde 4 yarı yıl, yani 2 yıl, maksimum 6 yarı yıl, yani 3 yıla kadar uzatabiliyoruz.
Yüksek lisans sürecinde sürekli üniversitede bulunmamız gerekiyor mu?
Birazcık çalıştığınız alanla da ilgili. Bizim üniversitemizde de biliyorsunuz ki 5 tane farklı enstitümüz var eğitim veren. Her ana bilim dalının gereklilikleri birbirinden farklı ama bunu lisans seviyesindeki bir eğitimden ayırmamız gerekiyor. Çünkü lisansüstü seviyede siz bir ders aldığınız zaman bunlar seçimlik dersler ve sınırlı sayıda dersler. Bunları danışmanlarınızla beraber belirleyip belirli günleri toparlayabiliyorsunuz. Benim kendi öğrencilerim de var, özel sektörde çalışan, şehir dışında olan, haftanın bir günü gelip bütün derslerini alıp eğitimlerini bu şekilde de yürütebiliyorlar. Tabii ki tez çalışması aşamasında yapacağınız çalışmanın içeriği de önemli. Bazı tez çalışmalarında laboratuvarda full time çalışmanız gerekir. Bazı tez çalışmalarında özel sektörde çalıştığınız alanda bulunduğunuz kurumun, kuruluşun içerisinde de bu tezi yürütebilirsiniz. Ama lisanstaki gibi sürekli burada bulunmanız gerekiyor mu? Hayır. Hem çalışıp hem yüksek lisansınızı rahatlıkla yürütebilirsiniz.
Tezli, tezsiz yüksek lisans arasındaki fark nedir?
Tezli yüksek lisans adı üstünde mutlaka sizin mezun olmak için bir tez yürütmüş olmanız, bu tezi de bir jüri üyesi grubunun önünde savunmanız ve olumlu olarak raporlanması gerekiyor. Tezsiz yüksek lisansta sadece bir dönem projesi hazırlıyorsunuz. Ama temeldeki en büyük farklılık buyken başvuru şartlarında da farklılıklarımız var. Tezsiz yüksek lisansta ALES şartımız yok. Tezsiz yüksek lisans programları için ALES şartı olmadan sadece lisans transkript ortalamanıza başvuru yapabiliyorsunuz. Bunun yanında devlet üniversitelerinde tezli yüksek lisans programları ücretsiz, tezsiz yüksek lisans programları için bir bedel ödemeniz gerekiyor. Tezsiz yüksek lisans programları daha çok profesyonel hayata yönelik olarak çıkartılmış programlardır. Bu nedenle de genellikle ikinci öğretim ve mesai saati dışında akşam yürütülen programlar halinde sürdürülmekte. Bu anlamda tezsiz yüksek lisans kariyer hayatınızda profesyonel iş hayatınızı geliştirmek amacıyla kullanabileceğinizi söyleyebilirim. Tabii vakıf üniversitelerine geldiğimiz zaman hem tezli hem de tezsiz yüksek lisanslar için belirli bedeller ödemeniz gerektiğini de dipnot olarak belirtelim. Sadece devlet üniversitelerinde tezli yüksek lisans için ücret almıyoruz.
Yüksek lisans sürecinde burs veya destek alabilir miyiz?
Tabii ki alabiliriz. Hem yurt içinde hem de yurt dışında belirli kurumların sağladığı burslar var. Hani buna YÖK'ün verdiği, Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği, TÜBİTAK'ın verdiği, hatta çok meşhur olan Fulbright burslarını sayabiliriz. Ama tabii burada belirli katı kurallar var. Belirli bir transkriptinizde lisansta ortalamanızın olması bekleniyor. Bu 3 civarında ama 3'ün üzerinde istenen değerler de var. Bu burs programlarından çok fazla yararlanan öğrencilerimiz de var. Burada tabii ki yurt içi için YÖK'ün sağlamış olduğu bir burs programımız yok. Yurt dışı için sağlıyor. Ama Milli Eğitim Bakanlığı ve TÜBİTAK'ın sağladığı burslar var. Ama burada tabii ki Yabancı dil, ALES ve lisans transkrip ortalamanızın yüksek olması gerekiyor. Fulbright için de yine yurt dışındaki üniversitelere başvurabiliyorsunuz. Onlarda da katı kurallar var. Tabii gideceğiniz ülkenin, gideceğiniz, başvuru yapacağınız üniversitenin de bu konuda belirli kriterler sunması muhtemel. Mesela Amerika özelinde baktığımızda Fulbright burslarında Amerika yüksek lisans için bursları çok fazla tercih etmiyor. Genellikle Amerika yüksek lisans için bir bedel ödemenizi de bekliyor. Ama doktora için size çok daha yüksek bedellerde burslar verebiliyor. Bu ülkeden ülkeye, üniversiteden üniversiteye değişebiliyor. Ülkemizde de böyle ama başvurabileceğimiz çok fazla sınırsız burs imkanımız mevcut.
Hocam, belirli kriterler istiyor dediniz üniversiteler. Bu kriterleri birazcık daha açabilir misiniz rica etsem?
Şöyle, üniversitelerin özel birimler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu hem devlet üniversitelerinde hem vakıf üniversitelerinde aynı şekilde geçerli ve bu özel yapı içerisinde senatolarımız var ve senatolarımız bu alanlarla ilgili kendi kararlarını alabiliyorlar. Devlet üniversitelerinde bu YÖK'ün belirlediği bir taban sınır oluyor ve bunun üzerine bizim sınırlamalar koymamızı bekliyor. Buradaki temel kriter mutlaka lisans ortalamanızın çok yüksek olması. 3 ve üzeri bir ortalama her burs için istenen nokta. Ama bunun dışında ALES, normalde biz yüksek lisansta en az 50 şartı diyoruz ama işte ALES'ten bir burs için başvuracaksınız, en az 70 almanız gerekir. Taban sınırı olarak söylüyorum ve yabancı dilden de mutlaka iyi veya iyinin üzerinde bir dil bilgisine sahip olmanızı kanıtlayacak belgeler isterler.
Tez konumuzu kendimiz belirleyebilir miyiz?
Tabii ki belirleyebilirsiniz ama hani buradaki lisansüstü seviyedeki eğitimde sizin sorumlu olduğunuz bir danışmanınız var. Bu danışmanınızla beraber çalışmalarını yürütüyorsunuz. Danışmanınızın görüşlerini dikkate alarak beraber ortak bir noktada buluşarak bir tez konusu belirlemek tabii ki mümkün.
Yüksek lisans danışmanımızı kendimiz belirleyebilir miyiz?
Elbette belirleyebilirsiniz. Zaten buradaki temel hedef de bu aslında. Lisansta biliyorsunuz biz büyük sınıflarda dersler veriyoruz. Ama lisans üstünde durum bundan farklı. Derslerimiz genellikle 1 ile 10 arasında değişen öğrenci gruplarıyla gerçekleşiyor. Bununla ilgili ders işleme şekli ve derslerin uygulama şekli lisanstan farklı olarak yürütülüyor. Buradaki temel hedef de sizin başvuracağınız alanda uzmanlaşmak istemeniz. Bu anlamda başvurduğunuz alanın alt bilim dallarında hangi alanda uzmanlaşmak istiyorsanız programa başvurmadan önce gidip o ana bilim dalındaki hocalarımızla görüşüp kendiniz onunla çalışmak istediğinizi belirtebiliyorsunuz. Biz zaten başvurular yapıldıktan ve mülakatlar, sonuçlar açıklandıktan sonra kayıt esnasında öğrencilerimize danışman tercih hakkı tanıyoruz. Öğrencilerimiz bununla ilgili kendileri tercihte bulunuyorlar ve o danışmanımızın eğer üzerindeki öğrenci sayısı yeterli ise, yani belirli bir sınır üzerine öğrenci veremiyoruz. YÖK'ün belirlediği bir temel kriter var. Danışmanımızın üzerinde de öğrencimiz için yeterli boşluk varsa tabii ki öğrencimiz o danışmanla çalışabiliyor.
Yurt dışında yüksek lisans yapabilir miyiz?
Evet, yapılabilir ama bunun için hem başvuru şartlarını biraz önce de bahsettiğim gibi iyi değerlendirmek lazım. Hem de bunun hedefini aslında lisans eğitiminin başında almak lazım. Çünkü dediğim gibi transkript bizim için çok önemli yurt dışında burslar için de, eğitim alabilmek için de. Genellikle Avrupa ve Amerika'daki yüksek lisansa bakış açısı biraz bizim Türkiye'dekinden farklı. Çünkü yüksek lisans onlar için bir ara değer, ara bir eğitim noktası olarak görünüyor. Daha çok doktorayı destekleme yönünde tercihte bulunuyorlar. Yüksek lisans için de yüksek miktarda bedeller talep edebiliyorlar. Bu anlamda başarılı olmanız ve bu başarıyı kanıtlayacak bir belge sunmanız önemli. Başvuracağınız üniversitelere ve ülkelere göre şartları sağladığınız zaman tabii ki yapabilirsiniz. Ama genellikle başvuruları 3. sınıfta itibaren yapmanız lazım ki arada dönem kaybetmeyin. Çünkü başvuru süreçleri ve kabul süreçleri bize göre daha uzun sürüyor.
Yüksek lisans bitince hangi ünvanı alıyoruz?
Aslında lisansta biz bir bilimin uzmanı olarak mezun olmuş oluyoruz. Yüksek lisans dediğimiz zaman bilim yüksek lisansı unvanını almış oluyoruz. Örnek verelim, mühendislik fakültesinden mezun olduğunuzda makine mühendisliğinden mesela yüksek makine mühendisliği unvanını almış oluyorsunuz.
Şule Hocam, çok teşekkür ederim cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim. Özellikle şunu belirtmek isterim. Süleyman Demirel Üniversitesi lisans seviyesinde olduğu gibi lisansüstü seviyede de Türkiye'nin öncü üniversitelerinden birisi. Mevcutta 5 tane eğitim öğretim faaliyeti yürüttüğümüz enstitümüz var. Bu enstitülerde de 200'e yakın farklı ana bilim dalı ve programlarımız var. Bu anlamda öğrencilerimizin bizler adına kattığı çok büyük değerler var. Bizim de tercih edilebilir olmak ümidiyle ben de sizlere teşekkür ediyorum.
Genç Mikrofon'un bu bölümünde Şule hocamızla birlikte elimizden geldiğince sizlerden gelen yüksek lisans sorularını cevaplamaya çalıştık. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.